Başkanım, her zamanki bir fazla dua istiyoruz senden.
Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Bir fazla dua edin, ne olursunuz, Allah rızası için. 5 tane ocağımız var orada. Ne olursunuz, bugün bir fazlasını iste. Her zamankinden fazla duanızı bekliyoruz sizden.
Her izlediğimizde gözlerimizin dolduğu o video. Kamera sadece bir yüzü değil, bir milletin kederini kadraja alıyor. 6 Şubat sabahı saatler durduğunda sadece binalar değil, kalpler de enkaz altında kalmıştı. Asrın felaketi olarak tarihe geçen o günlerde 11 şehrin feryadı göğe yükselirken bir liderin yüzünde kameraların nadiren yakaladığı o ifade belirdi. Derin bir hüzün ve milletinin acısını damarlarında hisseden bir çaresizlik. Bu videoda gördüğümüz sadece bir üzüntü değil, halkının derdiyle dertlenen, onların acısını kendi evladı, kendi kardeşi gibi sahiplenen bir devlet adamının sadakatidir. O anki çaresiz bakışlar aslında bir pes ediş değil, aksine bu şehirleri ayağa kaldırmadan durmayacağım diyen sessiz bir yeminin, bir adanmışlığın dışa vurumuydu. Dün Hatay'da Devlet Bahçeli ile birlikte teslim edilen deprem konutları, o günkü hüznün bugün nasıl bir kararlılığa dönüştüğünün en somut kanıtıdır. Modern tarihte dünyanın başka hiçbir yerinde bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir yıkımın ardından on binlerce konut inşa edip halkına teslim edebilecek başka bir lider, başka bir irade yoktur. 11 şehir tek bir yürek, yıkılan sokaklardan yükselen toz bulutları, yerini bugün yeni yuvaların anahtar seslerine bıraktı. İmkansız denileni başarmak, yapılamaz denilen projeler, bir yıl gibi kısa bir sürede 11 şehri yeniden ayağa kaldırdı. Devletin şefkati, milletin duası, o zor günlerde yılmadan, yorulmadan geceyi gündüze katan bu irade, sadece beton ve demirle değil, sevgi ve sadakatle şehirleri yeniden kurdu. O gün gözlerinden süzülen hüzün, bugün yerini binlerce ailenin yüzündeki tebessüme bıraktı. Ne asrın felaketini unuttuk, ne de o gözlerdeki derin üzüntüyü. Dualarımız seninle, Rabbim senden razı olsun. Bu bir inşa hikayesi değil, bir milletin küllerinden doğuşunun ve ona liderlik eden sarsılmaz bir sadakatin belgeselidir.